Hüseyin Türksönmez'de deniz hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Sicilya Adası Augusta limanına yanaştık. Evraklar hazırlandı. Yükleme için evrak işlemleri yapılıyor. Güzel bir ada arkadaşlar. Limanı görüyoruz. Yükler hazırlanıyor gemilerin. Evet, limana giriş yeri arkadaşlar. Bir cruise gemisi yakınımızda. Yolcu gemisi arkadaşlar. Arkasında araç indirme bindirme için rampası da var. Limana yanaşmış rampası. Römorkör bağlamışlar. Pasifik grubun bir gemisi yan tarafımızda arkadaşlar. Gulf Blue. Hurda yükleri. Biraz şehirden uzak bir liman. Vinçler hazır bekliyor arkadaşlar. Gelirken biraz hava vardı. Sallandık ama kaptanımız havaya göre hareket ettiği için çok sarsılmadık arkadaşlar. Sağlık kontrolü yapıldı. Sarı bayrak indirildi. Limanın diğer taraflarını gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Yukarıdan size rescue botumuzu da göstereyim. Liman jeneratörümüz. Bunlar gemiler arası koyulan şamandıralar arkadaşlar. Yakıt verirken özellikle yakıt başlarında var. Vinçler, konveyörler, silolar. Yükleme tahliye için bütün hazırlıklar yapılıyor. Evet. Bordo merdivenimiz indirildi. Liman sakin gözüküyor arkadaşlar. Güverteci arkadaşlar kapakları açmak için hazırlık yapıyorlar. Şöyle yukarıdan göstereyim. Ambar kapağını açma mekanizması arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz motor ve redüktör zincirlere kumanda ediyor. Zincirler sonsuz vaziyette dönüyor. Zincirler dönerken şu görmüş olduğunuz uzun zinciri çekiyor arkadaşlar. Uzun zincir çekildiği zaman zincirin diğer ucu kapaklarda bağlı. Şu görmüş olduğunuz mekanizma kapakların üzerindeki mekanizmadan çekiyor ve kapaklar tek tek arka tarafta toplanıyor arkadaşlar.
Bu şekilde toplanıyor. Burası kapakların toplanma yeri. Ön tarafta oradaki araya toplanıyor arkadaşlar. İki ambar arasına toplanıyor. Makaraların üzerinde kapaklar dönerek gidiyor. Şuradaki rampaya çıktığında kapakların şöyle görürseniz arkadaşlar, makaraları merkezden kaçık vaziyette. O yüzden ağırlık değişiyor. Ağırlık değişince kapak şu arkada dikilerek kalıyor arkadaşlar. Halatlarımız bağlandı. Vardiyacılar yükleme tahliye pozisyonlarında halatların gerginliklerini ayarlıyorlar. Güverteci arkadaşların sorumluluğunda. Reis de takip ediyor. İkinci kaptanımız şu an hazırlıkları başlattı. Kapakların açılması için hazırlıklar yapılıyor. Bazı gemilerde jeneratörün gücü yetmezse kapak açma kapatma operasyonlarında çift jeneratör devrede olması gerekiyor. Veyahut da o an çalışan pompa ve sistemlerin yüküne göre de bunu ayarlamak gerekiyor. Bizim şu anki yükümüz kalorifer devrede olmadığından dolayı tek jeneratör kurtardığı için manevradan sonra tek jeneratöre düştük arkadaşlar. Şöyle şehri göstereyim size arkadaşlar. Augusta şehir merkezi şu ileride. Şehre bayağı uzaktayız şöyle bakarsak. Büyük ihtimalle buradan çıkılıp şu güzergahtan şehir merkezine doğru gitmek gerekiyor. Daha önce geldik mi tam hatırlamıyoruz arkadaşlar. Sicilya'ya birkaç defa gelmiştim ama çok uzun yıllar oldu. Bugün çıkış yok. Yarın shore pass verilecekmiş. Birçok limanda çıkamadık koronadan dolayı. Mısır'da Türkleri çıkarmadığından dolayı. İnsanlar zaten gemi içinde stresli çalışıyor arkadaşlar. Bir de limanlarda çıkıp bir gezip hava alamayınca, bir yerde oturup bir şeyler yiyip içemediği zaman, alışveriş merkezi değişik yerlere gidip şöyle bir insanlar aile ortamlarını göremediği zaman daha çok stres içinde oluyor. Personelimiz şu an uyumlu. Fakat belli bir zaman sonra insanlarda stres sıkıntı arttığından dolayı istenmeyen bazı problemler de olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Denizde iş arayan arkadaşlar, staj arayan arkadaşlar, liman cüzdanı çıkarmak için bilgi isteyen arkadaşlar, hizmet belgelerinde, sertifikalarda, denizcilikle ilgili kurslarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar bize buradan da yazabilir. WhatsApp kanalımızdan da yazabilir. WhatsApp'tan sesli aramayın arkadaşlar. Sadece yazılı olarak.
Gemide uzak yol baş mühendisi olarak çalıştığım için yazılı olarak cevaplara müsait olduğum zaman size dönüyorum arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İş arayan arkadaşları 200'e yakın firma ve aracı kurumla buluşturuyorum. Bu işler nasıl bir şey? İşin olup olmaması Allah'ın takdiri. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizin belki tanıdığınız bir iki firma vardır, belki hiç yoktur. Biz tanıdığımız firmalara sizi yönlendiriyoruz. İş bulma avantajınız biraz daha artıyor. Firmalarla ilgili bilgiler arkadaşlar size karışık atıyorum. Yani sadece sizin görevinizle ilgili değil, tüm görevlerle ilgili hem piyasa fiyatlarını öğrenin diye hem de tanıdığınız arkadaşlarınız varsa onları da yönlendirin. Sadece kendinizi düşünmeyin. Başkaları da ekmek yiyecek. Arkadaşlarınızı, güvendiğiniz insanları yönlendirebilirsiniz. Hüseyin Türksönmez'de denizci hayatı devam ediyor arkadaşlar. Eğitimlerimiz, videolarımız, internetimiz olduğu müddetçe yurt dışında olmamıza rağmen sık sık paket almamız gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'dekine göre roaming kullandığımız için ücreti fazla olmasına rağmen kaliteli çekim yollamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha iyi görebilmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Siz de lütfen videoları seyrettikten sonra beğenmeyi, linkimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı, takibi açmayı, bizimle beraber olmayı, her zaman yeni güzel videolarda buluşmayı temenni edin. Biz de sizinle olmaktan gurur duyuyoruz. Denizci aileleri, denizci arkadaşlar bizi takip ediyorlar. Denizde hayat nasıl? Neler yapılıyor? Nelerle uğraşılıyor? Zorluklar neler? Bunları size göstermeye çalışıyoruz. Güzel yanlarını da göstermeye çalışıyoruz. Deniz meşakkatli bir iş. Onu sürekli söylüyoruz. Deniz sadece böyle insanlar tatil gezme yeri gibi düşünüyor. Arkadaşlar tatil ailenizle beraber senede bir defa şöyle bir hafta, 2 hafta, 3 gün, 5 gün, 10 gün neyse yapılan tatil oluyor arkadaşlar ama denizin üzerinde senede 8 ay, 10 ay, 11 ay kaldığınızda ve bu senelerce devam edildiğinde bu tatil değil arkadaşlar. Kesinlikle tatil olarak görmeyin. Denizi seviyoruz. Denizin üzerinde olmayı da seviyoruz ama tatil olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu bir iş yeri. Zor bir iş yeri arkadaşlar. Meşakkatli, zor bir iş yeri.
24 saat gemidesiniz. 24 saat her an çağrılabilirsiniz. 24 saat her an çalışabilirsiniz. Bazen 2-3 gün uykusuz kalıyoruz arkadaşlar, arıza problem varsa. Peş peşe manevralar da gelebiliyor. Arızadan, problemden çıkıyoruz, manevraya giriyoruz. Bazen normal çalışma ortamı, bazen de çok rahat çalışma ortamı oluyor arkadaşlar. O yüzden dalgalı çalışma var. Kendinizi buna hazırlayın. Gayretli olan arkadaşlar karaya göre daha güzel para kazanıyorlar. Tabi daha önceki videolarımda da söyledim. Her kazanılan güzel paranın size verdiği bir zorluk var. Allah göstermesin, ailenizden birisi ölse, birisi önemli bir hastalık geçirse, önemli bir kaza geçirse, çocuğunuz doğsa, çok güzel zamanlarda yakınlarınızdan, kardeşinizden, en sevdiğinizden birileri evlenecek olsa, yani siz yurt dışında çalışıyorsunuz ve birçok şeyden uzak, mağdur kalmaya başlıyorsunuz. Arkadaş çevrenizden, akraba çevrenizden, sosyal ortamınızdan uzak kalmaya başlıyorsunuz. Denizciler yavaş yavaş yalnızlaşıyor. Bu da denizciler için zor bir ortam arkadaşlar. Denizci olmayan arkadaşlar lütfen yanlış anlamasınlar. Kimseyle irtibatımızı koparmıyoruz. Sadece mesleğimizden dolayı Türkiye'den, ülkemizden ve sevdiklerimizden uzak kalmak zorundayız. Bizim çalışma hayatımız da bu. Borcu olmayan arkadaşlara tavsiyem, senenin yarısını çalışarak yarısı dinlenerek geçirin arkadaşlar. 3 ay çalışın, 3 ay dinlenin. 4 ay çalışın, 4 ay dinlenin. Tankerlerde ve konteynerlerde 3'er 4'er aylık çalışmalar var. 5'e geçmiyor. Kulüplerde 6 aylık çalışma var. Kontratları çok uzatmayın arkadaşlar. Çok stres sıkıntıya girmeyin. Çalışın. İhtiyaçlarınızı abartmadan karşılayın arkadaşlar. Sizin sağlığınız çok önemli. Belli bir zaman sonra psikolojiniz bozulduğunda çalışamayacak duruma geleceksiniz. Girdiğiniz gemilerden işten çıkarılacaksınız. Referanslarınız bozulacak. Sonra tekrar iş bulma durumunuz zorlaşacak arkadaşlar. O yüzden çalışma sürelerini, her şeyi çok güzel ayarlayın. Kendinize göre ayarlayın. Ailenize göre ayarlayın. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı devam ediyor. Birlikte güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.